Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere izlemek isterseniz diye on beş film hazırladım. İçerisinde animasyon filmleri de bulunmaktadır. Herkese keyifli seyirler.
Bu görev
Aman tanrım.
Milyonları öldürecekler.
Her şeyi
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bu işi bitirmeliyim.
Değiştirecek. Ölmek için zaman yok. bir Ekim'de sinemalarda. Öbür dünya peşimize düştüğünde tek umudumuz ölümsüz polisler.
If the dead take over, that's it for all of us.
R I P D, Ölümsüz Polisler, altı Eylül'de üç boyutlu olarak sinemalarda.
From Richard Curtis, writer of Notting Hill and Love Actually.
The men in this family can travel in time.
The answer to a great life.
I'll be back in a sec. I'm just gonna give us a sec.
Could you just give me one minute?
Is all in the timing.
Bit weird. It's cute.
About Time.
Will you excuse me for just one moment?
Karanlık çöktüğünde kahramanlar yükselecek.
We end this now. Their army is infinite. We are forty-seven.
kırk yedi Ronin yirmi yedi Aralık'ta sinemalarda. Pamuk Prenses hikayesinden önce.
Are you ready, Huntsman?
Hey.
With the mirror's magic, I'll rule the world.
That mirror's an evil and dangerous thing. We have to destroy it.
Together.
Don't miss.
I never miss.
See that? Ooh.
Avcı, Kış Savaşı, yirmi iki Nisan'da sinemalarda.
Okay, you ready?
Thunder Buddies for life. The Thunder Buddies are back.
Do it. Oh! That was magic.
That felt smooth. That felt really smooth.
You two could have been an inspiration to the world, but you've done nothing positive.
He's had a positive effect on me.
Take that! That's what you get for exercising!
Really?
Ted two.
Hey, be careful with that, huh?
No, no, it's okay. It's not loaded. And my nose came off.
To the esteemed Doctor Stephen Hawking.
Before his genius unlocked the secrets of the universe.
Brilliant. Well done, Doctor.
He had to overcome the impossible.
I have two years to live.
We're going to fight this illness together.
Experience the incredible life story of Jane and Stephen Hawking.
There should be no boundary to human endeavor. While there is life, there is hope.
The theory of everything.
Cino ve Juliet yepyeni bir bahçeye taşınıyorlar.
Bizi bekleyen onca macerayı düşün.
Ben iyiyim. Affedersin.
Ama dünyaları tehlikeye girdiğinde
Cüceler hepsi gitmiş.
Çağrılacak sadece bir cüce var.
Ne oluyor burada ya?
Ben Cüce Dedektif Sherlock. Bahçe cücelerinin koruyucusuyum.
Az önce kırdığın cüceyi saymazsak.
Kung Fu Panda'nın yönetmeninden.
Bu cüceler büyük tehlike içerisindeler.
Cüceler diyarındaki
Beni bir sonraki ipucu parkta.
Yolu tarif et çabuk. Yol üzerindeki mavi çizgiyi takip et. Ta ki kırmızı raptiyeyi görene kadar. Dikkat et, sivri duruyor.
Dev maceraya hazır olun.
Kılık değiştirmemiz lazım. Gidelim. Dur.
Oh, özür dilerim ama hiçbir sincapın arkasında olmamıştım.
Fark edildik.
Cüce Dedektif Sherlock.
Sincaplar arkalarını o şekilde sallamazlar. Nasılmış görüyor musun? İşte gördün mü?
Evet, çok iyi sallıyorsun.
Yakında sinemalarda.
Max ona hüzünlü bakışı mı öğrettin? Sadece bir seferlik. Şimdi Noel'i çalalım. Sen ne görüyorsan monitörde ben de onu göreceğim. Ha bak, görüntüde ben varım. Hızlı olmalıyız. Ve dikkatli. O da olur.
Cringe sinemalarda.
Henry, has this ever happened to you before?
Which part?
Your own government trying to kill you.
No, that's new.
Everything that we've worked for is at stake. We don't have anyone who can take out Henry Brogan.
Gemini will handle this.
Who are you? I don't want to shoot you!
Fine. Mind if I shoot you?
I have the perfect asset.
He knew every move of mine before I made it. Who is he?
I think I know why he's as good as you. He is you.
Gemini is playing God with D N A.
How's that even possible? They could clone a person. They could have cloned Nelson Mandela.
Nelson Mandela couldn't kill a man on a moving train from two kilometers away.
Of all the people in the world to come after me, why would he send you?
Because I'm the best. You are obviously not the best.
Can't you see how not okay I am?
Don't doubt. He has to die.
Look at us! He's been lying to you the whole time.
You're just trying to rattle me.
Hey! I'm trying to save you!
Because what if somebody actually knew what we really are?
Sihir yapabildiğimi hep biliyordum. Ama insanların bunu çalmak isteyeceğini hiç düşünmemiştim. Kaçın!
Bizi koruyabilecek tek şey senin sihrin. Sana yardım etmek için buradayız.
Ama sen maymunsun, sen de böceksin.
Sıradan bir böcek değil, bir samuray.
İnanamıyorum. Maymunun canını sakın sıkma.
Bunu halledersin. Kubo ve Sihirli Telleri sinemalarda.
Whoa, whoa.
Hey, fellas! What's your name?
Casey Jones.
Hey.
Are you two guys like a thing?
Yapımcı Michael Bay.
Who are these guys?
If you want to go down swinging, these guys hit harder than anyone.
Cowabunga! Those things are pretty awesome, huh?
Ugh.
Bu yıl
Trying to decide between hockey and a lunatic vigilante.
Definitely vigilante.
Ninja Kaplumbağalar sinemalarda.
Yüzüklerin Efendisi filminin yapımcılarından muhteşem yeni bir efsane.
Eskiden böyle olduğunu düşünmek garibime gitti.
Evet, dünya yüzeyi bin parçaya bölününce olacağı bu tabii.
Savaştan sonra havada ve denizlerde şehirler kuruldu. Ama en ölümcül olanları tekerlek üzerinde olanlar.
yedi Aralık'ta.
Londra.
Hepimizi yok etmeden önce Londra'yı durdurmalıyız.
Bence ateşle oynuyorlar.
Yap şunu.
Ölümcül Makineler yedi Aralık'ta sinemalarda.
Jerry?
Aracından sakın!
Doğu'yu kaybettik.
Baba!
Canım! Avrupa hala karanlık. Neler oluyor? Bilmiyoruz.
Dünya Savaşı Z yirmi bir Haziran'da sinemalarda.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki film öneri videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.